Biraz daha sık al. At bakayım o büyü- özel büyüğünü.
Bekle bekle.
Hadi
Ben özel özel araçla geliyorum.
Geldim abi.
bakayım. Hadi bakayım. Gramla bir şey yapamazsın kardeşim. Hop. Allah.
<laughs> Allah bu tur polise çarpmayalım.
Allah.
Polis kardeşi sen bir git geç. Geç kardeşim bekleme yapma. Şafak geliyorum sen de bekle.
Oy polislere vurdu. Tamam o polisler sana halleder zaten. Ben gidiyorum. Hadi bay bay. <laughs>
Hı.
Sasuke Sasuke'yi eğlendirme arabası aldım Şafak anlayacaksın.
Arkadan bak bak sıkıyor. Plakaya bak plakaya. Plakaya gel plakaya.
Geldim abi geldim.
Öyle sen bekle Sasuke.
Aa bak.
Adam gram, adam gramda zorla.
Siz misiniz lan bunlar? Aa Buzu abi. Buzu abi.
Ne var lan?
Nasılsınız? Anana.
<laughs>
Ya bu kadar geldim. Silahlarım nerede lan?
İtfaiye aracını da almazsın abi.
<laughs>
Hala birileri sıkıyor. O kim lan?
Allah'ın belası kamera.
Hepinizi öldüreyim.
Şafak!
Kameram, kameram <gasps> alacağım.
Bu kadar uğraş uğraş gel öldürsünler beni.
Ben pes ediyorum kamera konusunda.
<laughs> Oğlum altında tank var tank.
Atla Şafak atla atla.
Gel lan buraya.
Gel.
Bir dakika gidiyorum.
Barış.
Bir dakika bekle.
Aa birini öldürdüm lan.
Aa!
Kim öldürdüm? Vallahi öldürdüm.
Oy! Sasuke Barış'ı öldürdü.
Geldim Emir.
Tam vurmalıksın var ya böyle kafana tak diye.
Yemin ederim.
Sasuke beni öldürerek hayatın hatasını yaptın biliyorsun değil mi?
Bak ne?
Bu ne lan Emir?
Nasıl öldürdüm abi? E, araçla ezdim araçla.
<laughs> Bin bin.
Yeter ha bak.
Ateş etme.
Bak yeter ha sana da.
Sasuke'ye saklayacağız ateş gücümüzü.
<laughs> Ha, normal olmuyor mu öyle?
Ay, ay, edersin de hani.
Şey sınırlı mı?
Ya yok sınırsız da polis gelmesin.
Gel buraya gel.
Başımız ağrımasın misali.
Bütün mermileri ben yiyorum lan. Sen mi sıkıyorsun?
Evet.
Vay şerefsiz.
Oy.
What?
<laughs>
Nasıl böyle bir şey oldu?
Gittik.
Oğlum araç
Yerleri kıra kıra gidiyor.
Lastikleri patlamadı mı
patlamasın lan.
Sen bu, bu araçla vs atmak istiyor muydun peki Şafak?
hala? Patlamış olması lazım.
<laughs>
Sıkma lan sıkma.
Eee. Gerek yok ya, anladın mı?
Gel buraya gel. Lastiklere bak
Gel
E, arabayı
lastik.
lan buraya.
ezebiliyor mu lan?
Ne dedin?
Aa! Ya Buzi abi.
Arabayı ezebiliyor
Dur dur.
Yok, hiçbir şey duramaz bunun karşısında, sen rahat ol.
Şerlimi patlattı ya.
Sasuke gel gel yanıma gel Sasuke bin.
Dur.
Dur dur beni de al dur.
Gitmeyin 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 Sasuke, kandırıyorlar seni, bekle.
Dur. Dur.
Gel gel Sasuke bin.
<laughs> Kaç kaç kaç.
Evet.
Bu arabadayken abicim bak benim yanımdayken
<laughs>
Lan polis takıldı önümüzde, polis varmış Şafak ya.
abicim sana kimse gram da dokunamaz.
Bak.
Zarar veremezler değil mi abi bize?
Ne oluyor oğlum?
Vlad gel gel buna gel Vlad. O bak o ezik arabası kardeşim.
Oğlum.
Gel güçlünün
Aa!
Oğlum
yanında ol.
Aa!
itfaiyenin hortumu. Oğlum ölüyorum. Eziyor beni.
O ne lan?
Lan su atıyor bu bize.
Tank
<laughs>
Oha bilgisayara ne oldu lan?
Oğlum.
Ona vurdum.
Oğlum bize bir şey yapamazsın bu arada. At bakayım. Aa.
Ben bir şey yapamadım şu an.
O kadar da değil.
Öldüm lan.
O kadar da değil.
Oha!
Şafak!
Lan!
Yok.
Şu an niye daha çok eğleniyoruz ya?
Vur vur vur, sık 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 sık. Sık sık. <laughs>
Ya amına koyayım ya.
Emir bu ne bu ne?
Hemen oldu lan. Ha.
Aa dur Barış abiyi de vuralım.
Benim ben.
Bir de yine kaçmaya çalışıyor ya.
Dört tarafımızdan saldırıyorlar şabak.
Abi beni de alsanız aracı Allah aşkına. Ben de gelim abi.
Allah aşkına. Ben de geldim abi.
Geldim geldim. Lan niye patlatıyorsun?
Ben de benim abi.
Şabak helikopter helikopter.
Yok abi bak bunlar vallahi zayıf oyuncular. Yumrukla gelmezler.
Nerede lan?
Gelin lan.
Ya eğim alamıyorum.
Yukarıda yukarıda.
Yumrukla savaşalım.
Eğim alamıyorum.
Gelin.
Yukarıda.
Buzi kaçma Buzi.
Oğlum.
Gelin lan yumruk.
Lan şerefsiz, o benim helikopterimdi.
<laughs>
Bırakın onu.
Var mı yumruk savaşına ha?
Beni alacaktı.
Aa helikopter lan.
Eğim, eğimim tutmuyor o kadar.
Helikopter
Aha vurdum şabak bir tane.
Oğlum vurma lan.
Lan. Tamam da patladı.
<laughs>
Bas şabak.
Ne oluyor?
Gel bizimkilere git bizimkilere.
Burada bir adet bir Sasuke var.
<laughs>
<laughs>
Dur!
<laughs>
Lan dur!
Git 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 sıkıyorum sıkıyorum.
Lan.
Oğlum. Öldüm bal.
Ya.
Öldürecekler beni gelin.
Gelin <laughs> daha itfaiye arabasıyla geziyor. Tırla geziyor.
Doo, gelişine bir vurmadım mı sana?
Oğlum sen itfaiye görevini falan mı kabul ettin? Ne arıyor ama altında?
Tak.
Oğlum hadi hadi oyunu kurun da videoyu çekin sikeyim amına.
Vallahi zayıf oyuncu.
<laughs>
<laughs>
Sasuke'yi bul Sasuke'yi Emir.
Dur dur dur.
Saklanıyor oğlum, fena saklanıyor. Gel buraya Sasuke.
<laughs> Bende tarama var oğlum, hiç sıkıntı yok. Daha demin sıktım sırtına birkaç kere.
Canım bir canım bir.
<laughs> Barış abi bize bulaşma abi.
<laughs>
Canım bir canım bir diyor.
Aa gördüm gördüm gördüm.
Oha evleri patlatıyorlar.
Emir yaklaş biraz Emir.
Sasuke.
Aha burada.
Tamam zorla.
Haritadan görüyorum sizi.
Beni bu arabada yakalayın patlatın, başka bir şey demiyorum.
Gel abi gel.
Aha Buzi yardıma gitti Sasuke'ye.
Gel gel Hüsnü abi.
Çıkın dışarı.
<laughs> Gel gel sen.
Doh bir bir bir. Ee!
Ananı avradını.
Biz hiç kimseyle anlaşmayız. Sasuke çık dışarı Sasuke.
Abi ben de alın araca ya.
Tamam lan gel Sasuke gel.
Tamam gel gel alacağız gel. Gel.
Yemin et.
Gel gel gel.
Gerçekten gel.
Geliyorum abi.
Gel seri polis polis.
Alın birlikte öldürelim.
Ayra lan Sasuke o, o
Gel gel gel.
Aa!
roketle kardeşim bir kendine gel ya. E öyle bizi kandırabileceğimiz.
O hazır mısın ölmeye? Ha bak nasıl İyi izle iyi izle.
Beni de alın diyor abi, roketle geliyor üstümüze.
Bak nasıl doşlayacağım. Baba vuramıyorum valla.
Hop.
Ha ekip geldi ekip.
Gel Sasuke neredesin hadi.
Orada bir ekip, bir ekip geliyor araçla onları patlatma abi.
Çok iyi oyun.
Bak gel, vuramayacaklar. Patlatırlarsa çeviriyorum gel.
E, benim
Neredesin Barış abi?
Emir.
Her taraf savaş alanına döndü.
Emir bir
Gel abi,
Hiçbir araba
daha on
bekliyorum abi gel.
çarpmıyor ya.
saniyen var. G beni gördüğün an vurduğumda on bin T L, vuramazsan sen bana on bin T L.
Abi ee, beş bini Şafak versin o zaman.
Hadi go, başladı. bir, iki,
Neredesin abi?
Gör, göremiyoruz ha.
üç, dört, beş,
Aa, abi ne anladım abi böyle
Sasuke yapma yapma dur
altı,
olduktan sonra.
Sasuke.
yedi, sekiz, dokuz,
Sasuke.
Ya abi dur.
on. on bin T L'm ver.
Bir de
Ee, abi ben ben böyle bir hile
on bin T L'm ver. on bin
Öldürme abi.
görmedim abi.
T L'm ver. on bin T L'm ver. Gör.
Barış abi niye görünmez gibi bende?
Ee, <laughs> görmezlik açtı çünkü.
on bin
<laughs>
Nasıl görünmez karşıdan?
T L'm ver.
Pasif mod. Ay, gelmeyin artık polisler.
Hani öldüremiyorsunuz, vazgeçin ya.
<laughs> Lan Şafak patlayacak az kaldı.
Bak abi bak.
Harbi mi?
Aynen aynen bozuldu.
Neredesin abi?
Gel hadi Sasuke, son zamanlar.
Ya.
<laughs> Barış abi.
Emir oyunu ne zaman kuruyorsun?
<laughs> Son şakamızı da yaptık Şafak.
Emir.
Efendim.
Oyunu ne zaman kuruyorsun?
Kırarım şimdi.
Lan lan.
Aaaa!
Bırak lan aracı.
Şafak! Ölüyoruz.
Vallahi yumrukta beni yenen yok abi.
Patlamıyorlar da nasıl satayım ya.
Düt düt.
Aa Bucu abi benim ben.
Hadi lan Emir. Gelin çocuk altına açın gözünü.
Şafak! Tam da roket yiyormuşuz ha ağzımıza Şafak.
Oy.